Söke Şoförler Odası Başkanı Refik Karataş, minibüsçü esnafının aylardır beklediği fiyat düzenlemesinin hala yapılmadığını belirterek tepki gösterdi. Son belediye meclisinde konunun gündeme geldiğini ancak kararın tekrar kurula havale edildiğini söyleyen Karataş, bu durumun süreci yılbaşına kadar uzatabileceğini dile getirdi.
Bugüne kadar bayağı fiyat konusunda bir sıkıntılar yaşadık. Haziran ayında taksicilere zam verdiler. Teşekkür ederiz. Ancak Haziran'dan bu tarafa minibüslere herhangi bir fiyat tarifesi olmadı. Ee, meclis konuşmasında bu fiyat konusu gündeme gelmiş. Ancak kurula atmışlar. Kuruldan sonra bir dahaki meclise gelecek. Bu da büyük ihtimalle yılbaşına doğru bulur. Ancak turizme çalışan araçların sezonu bitti. Bugün Kuşadası, Didim, Davutlar, Güzelçamlı gibi turistik yerlere çalışan araçların burada bence hakkı gaspedildi. Bunlar daha önceden verilmesi gerekiyordu ve bugüne geldi. Bundan sonra yapacak olduğumuz zamlar da buranın yerli halkına yapılacak. Hani dışarıdan gelen turizmde işte vakit geçiren insanlara değil, buranın yerli halkına zam yapmış olacağız. Bekliyoruz. İnşallah bu yılbaşına kadar bu çıkar diye düşünüyorum. Şu an yirmi beş lira kısa yollar. Tahminen bunların verecek olduğu rakamlar orantılı olarak gördüğümüzde otuz iki liraya falan geliyor. Hiçbir şoför esnafı da bu otuz iki lirayı almaz. otuz lira olarak devam edecekler yolcularını taşımaya. yirmi beş lira çekilen şehir içi işte bu kısa yollarda otuz lira olduğu takdirde ona da pek bir şey diyeceklerini tahmin etmiyorum ama tabii zamlar geldikten sonra neyle karşılaşırız onu da bilemem. Biz halkın yanındayız her zaman. Kendi halkımıza en iyi şekilde hizmet yapmak için varız. Öyle fazla aşırı rakamlar da pek e, tavsiye etmem veya hoş karşılamam yani.